Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aralığın on beşi iki bin, e, Aralığın on beşi iki bin yirmi dört, yirmi beşe az kaldı arkadaşlar. Sizin için genel bir fincan kahve içip yorumladık. Yorumlamaya başladık, içtik de yorumlamadık. Yeni yorumlayacağız, kusura bakmayın. Şaşırdık, canlı böyle biraz heyecanlanıyoruz. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Bu çünkü geneldir. Herkes için bir şey var içinden. Tesadüf değil. Demek ki karşınıza çıkıyorsa demek ki bir şey var içinden arkadaşlar. Gördüğün kadar kafan çok karışık ve bir ay doğuyor. Hayatınıza çok güzel ay doğacak. Yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayınız. Falcı anneniz ve YouTube'da beni görebilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Kafan karışık ve iki kapınız açıktır. Ay doğuyor. Üç kişilik bir yere gideceksiniz. Bu üç kişilik bir yere gitme hazırlanıyorsun. Allah'ın izniyle gidersin. Aktif vaktan kadar istediğiniz bir şey gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Ve buradan da bir e, adım adım ilerliyorsun gibi. Buradan koşunuz müjdeli haber alıyorsun gibi. Bir bereket olacak Allah'ın izniyle, şansınız olacağı görünüyor, mutluluk görünüyor. Bir kişi görüşmek istiyor sizinle gördüğün kadar. Bir de bu ikiniz de birbirinize aranızda mesafe olabilir. Ama ikiniz de bir yola gidip gelmen gerekiyor. Ve bir de bir hediye de size gelecek. Allah'ın izniyle bir çiçek elinizdedir ve artık bir kırgınlık var, bir durum var ve bir e, çocuklar da görünüyor. Ya çocuk bekliyorsun, ya çocuk olacak, ya çocuk gelecek gibi. İki kişi birbirinize e, kırgın ve biri gönlünüzü alacak, sizden özür dileyecek. Arkadaşlar özellikle bu kafa karışıklığından çıkmalısı gibi. Bir de biri senin önünden üzgün duruyor. Bu hatalıdır, hata yapmış ya da nedir? Yani hata yapmış sana. Utanıyor ya da yoksuzdur. Erkek bayan olabilir gibi bir yükünüz var. Kafan karışık. Bir de biri sanki bir ihtiyacın var birisine. Ee, bir kişiye e, böyle bir bir şey bekliyorsun gibi bir şey yapmak istiyorsun. Bir de kapınız açık maşallah. Bir haber var, bu haberi de alacaksın. Kapının ağzında bu haberleri duyacaksın. Bir de bereketli bir döneme geçiyorsun. Bir de kendinin içine karartmışsın gibi.
Bir anlaşma, bir e, alım satım, e, bir e, üç kişilik bir konuşma olacak. Bu kişi bir bir şey satıyorsun, bir şey alıyorsun, bir şey yapıyorsun gibi bir durum. Senle bir kişi çok fazla kafanı karıştırmışsın. Bir görüşme konuşa gibi bazı bir beklendiğin bir şey var. Bir şey güvenmiyorsun, inanmıyorsun. Sanki buradan öyle kalmışsın gibi bir gelişme hayatınızdan olacak gibi ve bir mutluluk yaşayacaksın Allah'ın izniyle. Bir değer, bir kıymet verecek bir durum olabilir. Bir de e, bir sanki gözün yaşlı ama bir şey aklınızdan hiç çıkmıyor, ediyorsun, etmiyorsun gibi. Ve müjdeli haberleriniz var. Bu müjdeli haber üç vakitte bu sıkıntı içinden çıkmayı dua ediyorsun gibi. Dualara ihtiyacım var. Bu dilek çok beklemişsin. Bir e, e, bazı şeyler var e, ve iki kişi de konuşan var. Bir konuşma şekli seninle bir kişi konuşacaksın gibi ama içinden geçenleri ne varsa birlikte bir şey gizleme. Çok da gizliyorsun bazı şeyleri içinde. Bir sen yapmacık değilsin. Gerçekçisin ve her şey e, bir gerçekte hiçbir şey kaybetmez. Biliyorsunuz böyle bir her zaman doğru olsa her zaman doğrusu biz gibi. Burada bir alyans var. Nişan olabilir. Nişanlanabilirsiniz gibi. Artık tanıdığım biridir ya da tanıyorsun ya da bu kimdir böyle. Bir e, ayrılık olmuş sizden ama sizi çok üzmüş biri olabilir. Bu ayrılık gene barışma olacak aranızda. Bir de senle bir kişi birbirinize tutkuyla seviyorsun, birbirinize düşkünsünüz, birbirinizi istiyorsunuz. Birbirinize e, gerçekten çok seviyorsunuz ama ne yazık ki birbirinizi e, bir mesafede olsan e, kesinlikle Kötü şey yapamıyorsun. Bir kısmet gelecek elinize. Bu kısmetler de ayağınıza geliyor. Bir de bir şey elde ediyorsun. Biraz daha sabırlı ol. Hayatın değişecek. Değişim dönemdesin ve e, bir şey engel olma. Zamanı gelmiş her şeyi sanki zamanı olacak gibi Allah'ın izniyle rahatlama olacak sizden. Mutlu da olacaksın Allah'ın izniyle. E, sanki kader yolunuz açıktır, geleceğin olacak gibi bir yola da gideceksin. <clears throat> Ve e, tertemiz ikinizin arasından sanki seninle bir erkek bir bayan e, çok güzel gelecek temiz bir haberde var ve şanslar kapıya geliyor. İki kapınızda var. İki olay birbirine bağlı bir aydınlığa kavuşacaksın gibi sevinç gözyaşı döküyorsun. Bir de haberlerim var. Bir e, para da elinize geçiyor. Bir müjdeli bir haber de size gelecek. Hediyeler biri getirecek size. Gittikçe daha fazla güçleneceksin. Daha fazla mutlu olacaksın gibi bir ortama giriyorsun. Sanki çok güzel güçleniyorsun. Bir de e, e, hissettim ve gördüm. E, bu kişi de e, sanki e, böyle yanlış düşünüyorsun. Yanlış. E, bazı yeni kişiler hayatınızda olabilir, tanışabilirsin. E, yeni hayatınızda bir mutluluk olacak, biri girecek gibi. E, bir de bir yerden tanıyorsun, e, bir de tanımayan biri var. Ama e, psikolojiniz bozulmuş ama rahatlığa kavuşacaksın ve geçmişte biri sizi zor duruma sokmuş e, ve ufak tefek yaşadığım bazı şeyler hayatınıza tek başına mücadele etmişsin, tek başına bu zorluk süreçten çıkmışsın ve her zaman kendine güveniyorsun. Bazı bir kişi hayatından çıkarmışsın ve onu düşünmek istemiyor. Bu bitmişse bitmiş. Bir daha dönmesin hayatıma istemiyorsun. Çünkü Bir de bir kişi, aklındaki kişi güven kazanmak istiyor ama bu güven duygunuz zedelenmiş. Ama iyi niyetlerinizi kullanmış, dürüstlüğünüz bazı sanki zaten bu kendine kızıyorsun, diyorsun ki keşke ben bu kadar dürüst olmasaydı. Aklındaki kişi seni çok seviyor. Size haber gönderebilir. Bir şey söylemek istiyor ve seninle görüşmek istiyor. Ben ne yapabilirim? Çünkü çok kaybetmiş, çok kayıp var. Ee, bir e, diyor kendim doğru yoldayım ama bir pişmanlık duyuyorum. Sen çok uğraşmışsın ama başarmamışsın. Yanlış bir şey yapmış da aranızda tartışma olmuş olabilir gibi. Sanki ikiniz de birbirinize e, bir patlak vermişsiniz, uzaklaşmışsınız gibi küçük bir tartışma büyütmüş gibi. Bir bolluk, bereket yaşayacaksın. Önünüz açılacak. Bir borçlarını ödeyeceksin. Biraz borcunuz var. Bir mutluluk yaşayacaksın. Hayatınız dualarla koruyor. Başka kişiler size dua ediyor ve nasibiniz yakın zamandan geliyor. Maddi anlamda şanslı bir döneme geçeceksin ve rahatlama oluyor. Rızkınız da yola çıkıyor ve emeğiniz sanki hem maddi hem manevi alıyorsunuz canım. Çok zor yolda kazanmışsın ama gene de böyle bir mutluluk yaşarsın canım. Doğru bildiğini şaşmasan hepiniz daha iyi. Arkanızda konuşma var, dedikodu var, e, ters düşmüşsün kişiler var. Yani kime baş çıkacaksın bilmiyorsun birden. Bir şey işten koşuşturuyorsun, iş telaşı, bir telaş içinde devlet kapısı var, açık. E, ama hayatınız güzel olacak, korkmanıza gerek yok yani. Bir kalıcı bir zafer hayatınızdan olacak Allah'ın izniyle. Bir güzel bir durum yaşayacaksın ve iki üç tane yolunuz daha var. Ee, bir yere gideceksin, geleceksin. Ee, uzakta, uzu, yakın da olur. İki karar veriyorsun, acele etme. Düşün taşın, ona göre karar versen daha iyi olur arkadaşlar gibi.
Bir de hayırlı çok güzel haberleriniz var. Bu sıkıntı bitecek, kurtulacaksın. Bir de biri size yardım, destek verecek. Ferahla eriyeceksin. Güzel haberler alıyorsun gibi. Sanki bir durumlar başınızdan aydınlığa çıkacaksın. Başarılı elde ediyorsun. Arkadaşım, arkadaşlar bir de bir ilişki yeni yaşayabilirsin, adım atabilirsin, yeni başlangıçlar. Bir anahtar da elinize düşecek ve bir de sanki kapınız açılacak ve rahatlama olacak. Ve bir erkek eline verecek, sana destek verecek, yardım edecek, mutlu olacak. Geçmişin bu bir kişi geçmişteki kişiden sen berdua etmişsin, dualar berdualar da tutmuş. Çok güvenmişsin, hayatını adamışsın, gençliğini vermişsin. Ama karşı tarafta bu erkek bir değişiklik e, olmamış, sanki seni hiç tanımıyor, görmemiş, duymamış. Size artık diyorsun ki, artık inanmıyorsun, diyorsun ki bunu affedemiyorsun bir türlü. Çünkü o kadar emek vermişsin. Bir güzel bir müjde, güzel bir yol, mutluluk Allah'ın izni ile hayatınızdan olur ve olacak da. Bir, bir şey üzülmene gerek yok. Kapın açılacak. Allah'ın izniyle mutlu olacaksın. Bir de bir bazı kişiler hayatından çıkarmışsın ve çıkmışsa da demek ki kaderde ne varsa demek ki kaderimiz iyiliğimiz için var. Bir de gerçekten bunlar bizim için demek ki hayırlıdır ki ondan başımıza gelmiş. Doğrusu. Bir kişi elleri e, sanki sürekli hareketle sizi bahsediyor. Bir de çok emek verdin, sanki gözü sizin ekmeğinizdedir sürekli, biliyorsun. Biraz dikkat etmelisin çünkü bu kişi böyle sanki ayağını kaydırmaya çalışan biri var. Bu nedir? Biraz sorumluluklarınız çok ağırdır. Artık bir de kendini sanki değiştiriyorsun ya da değiştireceksin gibi görünüyor. Sanki çok kişinin dikkatini çekiyor ve çekici seni buluyor. Ve biri de seni taklit etmek istiyor gibi bir kişi. Ee, Bir yılanınız var canım. Bu yılan e, bir kalın büyük yaşta yani bir kişi. Bu kişi de bir bayandır. Bu bayan sanki her şeyi nefretle size bakıyor. Siz de bayansınız. Bazı şeyleri değerlendiriyorsun, kafana koyuyorsun, tamamlama oluyor. Her şey istediğin gibi oluyor. Her şeyin farkındasın. Her şeyi de biliyorsunuz. Ama bir şey de yapmıyorsun gibi görünüyor. Sanki kendini köşeye çekmişsiniz gibi görünüyor. Bir çok böyle herkesin gözüne çok güzel geliyorsun, çok güzel görünüyorsun nedense. Bir duygusallık yaşıyorsun ya da yaşamışsınız gibi. Ee, artık bu duyguların bayağı yükselmiş, bayağı yükselecek. Artık bir şey doğrular, doğrular olmak istiyorsun. Umarım doğrular bulacaksın sonunda. Biraz önünü açmalısın. Çok kendini e, kapalı sanki bir yere sıkışmışsın arkadaşlar. Ve herkesin niyetine, niyet edeni etmeyeni tabağınıza bakacak. Bir şey ortaya çıkacak, bilen bir şey bilmek istiyorsun gibi. Bir bunu ortaya çıkaracaksın Allah'ın izniyle. Bir de sanki bir kişi orta yaş gibi ve ikinizin önünde bir engel var. Bu engelleri aklındaki kişi bir e, tartışıp barışsan da ama sürekli bu sonucu bilemiyorsun, anlayamıyorsun sürekli. Hmm, diyorsun ki ben bir sorun yaşıyor yani huzursuz ne mutlu olamıyor sürekli bir yasak aşk, yasak ilişki, bir engel var. Sanki net olmuyor ee, buradan. Bir de sanki biri tekrar gelmek istiyor, seninle barışmak istiyor, sizinle konuşmak istiyor, biraz kararlar, kararlar vermek istiyor, senden vazgeçemiyor biri, seni düşündü. Yani e, Sanki her şey çizgiyi çekecek, size gelecek, öyle düşünüyor. Ve iki vade içinde bu sıkıntılardan kurtulmak istiyorsun. Z Allah'ın izniyle kurtulacaksın. Bu sorunlar bitecek. Sevdiğin kişi de size gelecek. Bir de mutlu yanında mutluluk hissediyor başka yerde. Ve buradan da iki vade ile güzel haber alacaksın. Ve bu haber de sizi mutlu edecek. Ve evli olabilirsin, başkası hayatınızda olabilir, yasak aşk yaşamış olabilirsin, karmaşık aile içinden olabilir. Sanki bir anlaşılmaz bir durum olabilir. Ee, bir çevredeki kişi seni anlamamış olabilir. Yani bir sürü sorunlar. Bu ilişkide sanki yıpranmışsın gibi. Artık e, sevme ihtiyacınız var. Biri seni sevsin, saysın, sana baksın. Bir duygu, düşünceler, maddi zorluk da çekiyorsun gibi ve yakın zamandan rahatlığa kavuşacaksın. Bu arada hem maddi hem manevi elin kolun bağlı ama e, artık sıkılmışsın bundan ve sanki sırtını çevirmek istiyor. Bazı haksızlık size olmuş, biraz e, bulanım geçirmişsin gibi. Bu ilişkiyi dengede tutmaya çalışıyorsun. Hayatınızdan silmek, çıkarmak istiyorsun gibi. E, bu süreç ve arınma, geri bırakmak, her şeyi bırakmak istiyorsun. Sıkıntıdan artık diyorsun kurtulacağım. Ve güzel e, bir bunlar bitecek Allah izin verirse. Seni yıpratan taraf artık e, doğru kişi değil. Çok değer ver, veren kişi, sana bakan, iyi değer veren o kişi ile başta. Çünkü bir, bir sorun var burada. Bu sıkıntı, sorun ciddi bir tartışma, bir kavus, bir e, kavga olmuş olabilir ama bunlar bitecek. Bu mücadeleyi kazanacaksın ve bu ilişki bir de ikiniz de başaracaksın gibi Allah'ın izniyle. Ve sanki kadersel ikiniz birbirinize kavuşmak gibi Allah'ın izniyle. Elinden geleni yapmışsın, yapıyorsun. Ve çırpınmışsın da. Ve arkadaşlar bu kadar göründü, bitti arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Hayırlı geceler. Hayırlı günler.